Merhaba arkadaşlar. Yapay zeka dünyasında adını sıkça duyduğumuz OpenAI'yı herkes biliyor. Ama ya DeepSeek? Bugün sizlere bu iki yapay zeka platformunun farklarını, güçlü ve zayıf yönlerini, hatta dikkat çekici ilginç detaylarını anlatacağım. OpenAI'nin geniş kitlelere hitap eden araçlarını mı, yoksa DeepSeek'in uzmanlaşmış niş çözümlerini mi tercih edersiniz? Hadi bu sorunun cevabını birlikte arayalım. OpenAI ve DeepSeek'in temel amaçları. OpenAI 2015 yılında Elon Musk ve Sam Altman gibi önemli isimlerin liderliğinde kuruldu. Amaçları yapay zekayı insanlığın yararına güvenli bir şekilde geliştirmek. ChatGPT ve DALL_E gibi araçlarla bireysel kullanıcıdan büyük işletmelere kadar geniş bir yelpazeye hitap ediyorlar. DeepSeek ise daha az bilinen ancak oldukça spesifik alanlarda etkili bir platform. Büyük veri analizi ve derin öğrenme temelli arama motoru teknolojilerinde uzmanlaşmış durumda. Yani OpenAI gibi genel değil, daha niş bir yaklaşımı var. Teknoloji ve kullanım alanları. OpenAI, doğal dil işleme, bilgisayar görüsü, kodlama ve görsel üretim gibi birçok alanda çalışıyor. Örneğin GPT-4 ile insan benzeri metinler üretebilir veya DALL_E ile metin açıklamalarından görsel içerik oluşturabilirsiniz. DeepSeek ise daha karmaşık veri kümelerinde derinlemesine arama yapmayı ve anlamlı sonuçlar çıkarmayı amaçlıyor. Özellikle akademik araştırmalar, biyomedikal projeler ve finansal analizlerde çok etkili. İlginç yanlar: OpenAI'nin gücü ve DeepSeek'in uzmanlığı. OpenAI'nin en dikkat çekici yanı herkesin kolayca kullanabileceği bir platform olması. İster içerik üretin, ister kod yazın. Araçları oldukça erişebilir. Ayrıca metinden görsele dönüştürme gibi yaratıcılığı destekleyen özellikleri var. DeepSeek ise daha çok profesyonellere hitap ediyor. Özellikle spesifik bilgiye ihtiyaç duyan araştırmacılar için mükemmel bir araç. Örneğin biyomedikal verileri analiz ederken karmaşık ilişkileri ortaya çıkarabiliyor. Bu da DeepSeek'i dar ama derinlemesine uzmanlık gerektiren projelerde öne çıkarıyor. Kullanıcı kitlesi ve ticari modeller. OpenAI'nin kullanıcı kitlesi oldukça geniş. ChatGPT gibi araçları bireysel kullanıcılar, içerik üreticileri, geliştiriciler ve büyük işletmeler rahatça kullanabiliyor. Üstelik ücretsiz seçenekleri ve uygun fiyatlı abonelik modelleri de var. DeepSeek ise kurumsal müşterilere odaklanıyor. Özellikle veri analistleri ve akademisyenler için lisans temelli çözümler sunuyor. Daha pahalı ve özel projelere yönelik bir platform diyebiliriz. Hangisi daha iyi? Bu sorunun cevabı tamamen ihtiyaçlarınıza bağlı. Genel bir yapay zeka aracı arıyorsanız ve kullanıcı dostu bir deneyim istiyorsanız OpenAI sizin için daha uygun. Ancak spesifik bir alanda uzmanlaşmış bir çözüm arıyorsanız DeepSeek'in sunduğu derinlemesine analiz gücü kesinlikle dikkate değer.
Yapay zeka dünyası sadece geniş kitlelere hitap eden araçlarla sınırlı değil, OpenAI gibi devasa bir platform ve DeepSeek gibi niş alanlara odaklanan uzman araçlar farklı ihtiyaçlara cevap veriyor. Peki siz hangisini tercih edersiniz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.